İzâ temekkene denilmiş ki İzâ temekkene zikru minel kalp. Bazı çocuklar hani bazıları sizi korkutmaya çalışıyor arkadaşlar. Ne diyorlar işte ya bende huddamlar var, ben cinlerle görüşüyorum, ben şunlarla görüşüyorum. Benim şöyle askerlerim var yani o yalancılar var ya. Yalancılar var bakın ne diyor ya. Eğer kişi zikir ehliyse, zikir ehliyse, Kur'an-ı Kerim ehliyse ona hiçbir şeye zarar vermez. Tamamen çarpılır ya. Bakın ne demişler? İzâ temekkene zikru minel kalbi. Kalpte zikir temekkün ettiği zaman. Sizin Kur'an okumuş olduğunuz Kur'an-ı Kerim de ne? Aynı zamanda bir zikir ya. فَاِذَا دَنَا مِنْهُ şeytan. Şeytan ona yanaştığı zaman diyor دُرِعَ كَمَا يُدْرَعُ سُرِعَ كَمَا يُسْرَعُ الْاِنْسَانُ اِذَا دَنَا مِنْهُ şeytan. Nasıl ki diyor şeytan bir insanı çarparsa, namaz kılmayan, Kur'an-ı Kerim okumayan, zikir etmeyen bir insanı çarparsa, zikir ehline de şeytan geldiği zaman çarpılır diyor. Anladınız mı? Yani şeytan size yanınıza gelse veya cin yanınıza gelse size çarpılır ya. Belki size zarar verme, çarpılır gider. فَيَجْتَمِعُ عَلَيْهِ şeytan, bütün şeytanlar ona toplanır. فَيَقُولُونَ ne oldu bu adama derler. مَا لِهَذَا, bunun durumu ne? Buna ne olmuş? فَيُقَالْ قَدْ مَسَّهُ الْاِنْسُ, İnsanoğlu zakir bir adam zikir ehline veya Kur'an-ı Kerim ehline hafıza zarar vermeye gitti, bu çarpıldı geldi der diyor. Tamam mı gençler? Yani size zarar vermeye bırak, çarpılır giderler sizden ya. Siz Kur'an-ı Kerim'le meşgulsünüz oğlum, Allah'ın zikriyle meşgul olsun. O on diyen insanlar ne? Yalancılar ya. Yalancılıkla meşgul oluyor. Yalancılara kulak asmayın. Siz Allah'ın zikrine, Kur'an-ı Kerim'ine bakın.